Merhabalar arkadaşlar, bugün bir süpermarkette kalma oyunu oynayacağız hızlıca. Bakalım kaç Robux? Oo, yirmi beş Robux. yirmi beş jeton. Alıyorum. Tamam, verdi. Şimdi maçtakilere bakabiliriz. Hmm, bu ne iş? Yok ya, on jetonmuş. Tabanca niye ben on jeton vereyim? Ağır mermisi buluruz da bu iyiymiş. Ama görmeniz amaçlı şundan belki alabilir miyim?
Nerede senin aklın? Yoruldum.
Kendim amaçlı da alayım.
Ben kıymetli vaktimi senin için heba ediyorum. Ama senin aklın çoktan bedenini terk etmiş. Ben senin yaşındayken günde on iki saat çalışıyordum, biliyor musun sen? Ben şimdi lavaboya gidip geleceğim. Döndüğümde bütün egzersizleri eksiksiz istiyorum.
Dur bakayım, belki bir şeyler vardır. Çıkılmıyor. Ee, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Bundan sonra olmak istediğim yerde olacağım anne. Seninle değil, hayallerimin peşinden gideceğim.
Hadi gir. Tamam. Bir sürü yemek bulacağım şimdi. Günün yarısından sonrasında şey olarak kullanacağım. Yemek bularak yarısını, yoksa öbür yarısında öyle bir taktik yaptım buldum ki arkadaşlar. Öldüremiyorlar sizi. Tabii yeterince yüksek çıkarsınız.
Burayı yıkmanıza izin vermem.
Şunu ye. Bak tamam. Ben bunu koydum buraya. Böyle yapıyoruz arkadaşlar.
Acaba kasaba gibi insanlar da değişmiş midir ya? Pamuk şeker gibi biri geliyormuş. Of, çok iyi olmaz mıydı ya? Bütün bunların mantıklı bir açıklaması olmalı. Tanıdık birine soralım diyeceğim ama kimseye denk gelmedik. Bir dakika.
Bora. Bora, ne haber kanka? Vay vay vay. Höttekler takımı geri dönmüş. Nerelerdeydiniz bakalım? Herkes sizin hangi deliğe girdiğinizi merak ediyordu. Ne demek istiyorsun sen Bora? Babam taksana gitti senin. Arkadaşlar, babamın önünde olmuyorsunuz. Çok merak ettiklerini çekmek istiyorum. Aa, şunlara bak. Hem korkak hem kuşlar. Bana hesap soruyor. Bir falan kurtarmaz. Arkadaşlar ben hazırım.
Arkadaşlar böyle çok kolay.
Ha bu arada artık aramızda size ilk defa rezalet diyoruz. Haberiniz olsun. Duyarsanız şaşırmayın.
Kanka.
Ne demeye çalışıyor bunlar? Arkadaşlar siz hastaneye gidin. Kasabada bir şeyler olmuş. Ve benim bunu çözmem gerek. Ben size yetişirim. Bakın anlamıyorsunuz. Burası yıkılırsa benim babam da yıkılır. Ne olur Allah aşkına bir şey yapın, engel olun şuna.
Dördünüz bu bir ben şirketi anlatıyorum.
Engel olamayız.
Ne olacak şimdi ya? Ne olacak? Ben sana söyleyeyim dayıcım ne olacağını. Adam enkazın altında kalacak. Bu da bizim başımıza büyük dertler açacak. Ve çok dikkat çekecek.
Al.
Sessizlik. Anlaşıldı mı? Biraz düşünmem lazım. Düşünmek olanlar düşünmek.
Kardeşim.
Gibi, domates çorbasının içindeki kaşar gibi, Maraş dondurması gibi. Yanlış.
Allah.
Kendimi gizlemenin daha zekice bir yolu var.
Son dakika düşerseniz böyle oluyor arkadaşlar. Lütfen yapmayın. Son dakika düşmeleri. Son dakika düşerseniz G G oluyorsunuz. Bu sabah olursa artık. Bizim ev neredeydi? Şu taraflardaydı.
Vay. Pembiş Prenses Kamplara yine yolunu kaybetmiş.
Evet, bu taraflarda. Şu an sabah olması gerekiyordu.
Her zaman ulaşmak istemezsiniz arkadaşlar. O minik ayak parmaklarının ucunda dönerek başınızı mı döndürürsün? Kum gölü balığı. <laughs> O da senin hakkını bilir. Ama ben baş döndürmek için genellikle ayaklarımı kullanmıyorum. Bora! Vay. Ezikler bir de iki oldu. Sen biraz sonra senin için ezik kelimesinin anlamını değiştireceğim. Ve sen kahraman olmaya çalışıyorsan hiç boşuna uğraşma. Benim kimsenin yardımına ihtiyacım yok. Benim derdim sizin yanınızdaki şeyle değil. Benim işim Bora'yla. Az önce söylemeye çalıştığın şeyi hemen söyleyeceksin. Şimdi. Ee, sıktın ama. Çekil şuradan. Nerede kalmıştık Pembiş Prenses?
Kardeşim bak. Yaptık tamam.
Oyuncağıyla minikini vereceğim.
Ben niye şuraya çıkamıyorum? Benim buraya çıkmak için ne var? Aa, max sınır bura. Tamam. O zaman sınır buraysa biz de böyle yaparız. Bak bu arada dolaşabiliyoruz.
En azından baş döndürmek
Hemen.
Kesin gülmeyi. Şimdi Sanırım sen de yakalandın. İstersen ben sana ikinci bir ders verebilirim. Hatırladığıma göre sen iştahlı biriydin Bora. Elimde taze sıkılmış günlük var. Yer misin? Demek ne demek istediğimi merak ediyorsun Sinan. Ne demek istediğimi sana söyleyeyim.
Ya ama bunlar bana sıkıntı yaratacak. Çok büyük sıkıntı yaratacak hem de.
İçeriye adam girmiş diyorlar, doğru mu? Yok ya, ben kimse görmedim.
Burası çok güvenli oldu. Burayı böyle geliştirerek daha fazla gece kalabilirsiniz. Çok iyi bir yöntem bu. Gerçekten iyi bir yöntem.
Çıkman lazım buradan. Kepçe operatörünün burada olduğunu haberi yok. Sakin, ben geliyorum.
Bizim bir şekilde inşaata devam etmemiz lazım.
Burada yemek sıkıntısı çekiyorsunuz ama yemeğiniz varsa burada sonsuza kadar yaşayabilirsiniz. Ben çok iyi bir taktik olduğunu düşünüyorum. Siz de aşağılara aşağıya yazabilirsiniz iyi mi kötü mü diye. Çünkü burayı vuramıyorlar arkadaşlar. Vuramıyorlar. Burayı birkaç kat yaptım. Her türlü vurabilirler falan diye. Buraya kadar yapabiliyorsunuz. İstediğiniz her yere yapabilirsiniz. En güvenli böyle. En baş. Çünkü en başta değil, genellikle ortalarda dolaşıyorlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hop çevir. Yok böyle değil. Böyle. Manager. Yerleştir. Sonra şöyle yapabilirsiniz. Etraf enerji de bulacağız. Enerjimiz de az. O yüzden dolaşalım etrafta, biraz yemek bulalım. Kanka yemek yok. Gizemli eşya şeyini mi açacağım? Açamam ki. Koşu. Takın nam. Takın nam. Tak kalsın. Takın nam. Takın nam. Takın nam. Tamam. Bir de hemen
Ortaya çıktınız demek. Hayırdır? Neyin var senin? Çok uzun hikaye Refik Hanım ama merak etmeyin, bir şeyim yok. Okul başkanlığının tüm mensuplarına devam edip karizmamı sergileyeceğim.
böyle devam edebilirsiniz arkadaşlar. Ben çok iyi bir taktik. Sabahları için. Yani çok rahat bir şey.
Sizi bulabilene ödül veriyorlar çünkü. Yani
Çok rahat. Gerçekten çok rahat.
korumadan bahsettiğiniz gibi.
Çok da iyi.
Ya inanın çok üzgünüm. Bunu telafi etmek için her şeyi yaparım.
Yeteri kadar iyi yani arkadaşlar.
Son mucizesiyle şöyle istediğiniz bir yere koyuyorsunuz. Onların ulaşamayacak. Sonra buradan yukarı çıkıyorsunuz. Bu yukarıda zaten algılamaları çok kötü oluyor. Algılayamıyorlar.
Bütün şeyler olacağını hissediyordum.
Anne, babam iyi olacak. O hepimizden daha dirayetlidir. Şimdi gönlümüzü ferah tutalım ve dua edelim, olur mu?
Burası çok güçlü oldu bu arada. Acayip güçlü oldu.
Olacak yahu.
Vuramıyorlar. Bak şurada bir şeyler var. Şuraya gideceğim sabah. Şu tam karşıdaki morlu olan oraya.
Heyecanlı mısın?
Jetonumuz bu arada var. Arada bir gene, gene jeton alacağız. Aa, bir şeyler atıyor bunlar.
En büyük ve en zalim
Bir şeyler atıyor bu. Eğer bir şeyler atmalarını engellemek istiyorsanız böyle etrafınızı kutu gibi yapabilirsiniz. Kutu gibi yaparsanız çok daha iyi olur.
Ne kadar heyecanlıysa ben de o kadar heyecanlıyım.
Ama bakın bir tanesini alın.
Bence sen de heyecanlı olmalısın.
Onu başka gibi kullanın.
Ben heyecanlanmak için senin benden yıllardır gizlediğin sırrı öğrenecek günü bekliyorum.
Aşağı düşmeyin. Dikkat edin lütfen. Sonra hemen şu olmayayım.
Yalnız Haluk Bey'den de Allah razı olsun.
Hı, tamam bakın böyle yaptık.
Ne iyi adammış ya. Hiç düşünmeden arabasını altımıza çekti.
Sonra bu tarafa da yapacağız. Bu tarafa da yapacağız.
Allah razı olsun. Ne yapayım?
Ama bu taraftan giriş çıkış için bir kısım yapacağız.
Haluk Bey kim?
Bu sayede çok rahat bir şekilde kazanabileceğiz.
Kendisi buranın yerlisiymiş gibi davranıyor ama.
Buradan abone olup like atmayı unutmayın. Ben o kadar Robux harcarım, uğraşıyorum videolara falan. Ama siz ne yapıyorsunuz? Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Sabah olsun. Çünkü boss arkadaşlar çok güçlü. Gerçekten çok güçlü. Tamam. Ah be, keşke onu... Tamam. Arkadaşlar dediğim gibi birkaç tane. Ya gene mi açım ya? Karakter de ne kadar açmış. Hı hı, dur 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 dur. Şu acayip bu arada. Çok hızlı gün geçirebiliriz bu sayede. Arkadaşlar bir delilik yapıyorum. Hadi bakayım. Hızlı ver. Hızlı verir misin? Oo. Hadi. Yeme bunu. Onu da kat, bunu da yeme. Çok iyi. Müthiş geldi. Müthiş.
Hmm, yemek yemeyeceğim seni. Hakkını helal et. Burada küçükler vardı. Büyük aldım ben. Niye büyük aldım bilmiyorum.
Bir de gölgeyi açığa çıkarırsınız. Tozkoparanlar Sultan'ı kurtararak bir mum yaktılar. Fakat mühendisbaşının zaman makinesini görmesine neden olarak kara bir gölge meydana geldi. Zamanın dengesini bozdu.
Kardeşim hızlıca
Tozkoparanların yeni düşmanları.
böyle koyuyorum. İstediğiniz gibi koyabilirsiniz. O sizin kararınız. Koşun. Koş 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 koş. Bayağı sağlam aslında bir ev. Gerçekten yapım olarak kolay ve sağlam arkadaşlar. O yüzden ben bunu sıklıkla kullanıyorum. Ama şöyle bir sorunumuz var. Şöyle pat, tamam. Şöyle şöyle gerilerde şuralarda girelim. Tamam, ev böyle bir şey arkadaşlar. Çok sağlam, hem de acayip sağlam bir şey. Çünkü giremiyorlar arkadaşlar. Girmeleri için ultra ultra zıplamaları lazım. Sizi bir süre idare edebilir bu ev. Haberiniz olsun. Bir süre idare eder ama ondan sonrası yok arkadaşlar. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Abone olup like atın arkadaşlar. Açmayayım. Neden? Oy, yüzde kırk veriyor. Tamam. O pas. Ne oluyor oğlum? Tabi belli bir güne kadar idare edebilirdik. Ama o kadar iyi kırıyor ki. Bakın tırmanıyor bunlar bildiğiniz. Bu kadar yani. Bu alarm gecesine kadar çok çok yükseklere, acayip yükseklere, ortalarda bir yerlere yapmanız lazım. Kenarlar önemli değil. Kenarlar hatta çok kötü. Ortalarda olması lazım. Hiçbir yerden çıkış tırmanış yeri olmaması lazım. Alttan abone olup like atın. Mesela şu adama girelim mi? Bu adama.
Ya da çıkalım ya. Uğraşamam. Abone olup like atıyoruz. Ee, oyun böyle bir oyun. Kardeşim. Ben bu görevleri yaparak tabii ki bir sürü elmas falan bir şeyler kazanacağım. Ama lütfen bakın, lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Ben her videoda harcamaya başladım yavaş yavaş. Al kardeşim. Biraz harcamaya başladık ya. O P kılıcı. Abone olup like atarsınız siz, ben size güveniyorum. Lütfen ilgi bir görsün. Artık Robux harcıyoruz yani. Çıkış. Haydi bay bay arkadaşlar. Bu kadar. Görüşürüz.